Günaydın, günaydın, merhabalar, merhabalar. Evet, e, yarın bir koç dolunayımız <laughs> var böyle. Güzel güzel. E, on dört yirmi altı diye hatırlıyorum saatine e, dolunayı yaşamış olacağız. Şimdi etkileri zaten bu hafta bayağı bir sıkıştırmaya başladı. E, Mars etkili bir dolunay yaşayacağız. E, bu ne demek? Plüto ile Mars'ın karşılığı, karşıtlığı var zaten orada bir e, ifadeler, ben diyememek ve bunları çok uzun zamandır, yani bir haftadır falan ben bütün videolarımda anlatıyorum. Diliniz, söyledikleriniz önemli süreç içerisinde diyorum. Çünkü bunun etkilerini, bununla ilgili e, kendinize denge kuramadığınız her hali e, bir şeyle deneyimleyerek yaşama ihtimaliniz var. E, genellikle de ben hani burada birazcık hem sohbet <laughs> olacak gibi gözüküyor bugün. E, birazcık anlatacağım size kendimden örneklerle de. Siz hayatınızda, ki dolunaylar bunu çok destekler, bir şeyleri bırakamadığınız takdirde, aynı yerden bakmaya devam ettiğiniz takdirde, ki biz de yapıyoruz. Yani ben de yapıyorum bunu, çok açık ve net söyleyeyim. Ee, bırakmadığımız takdirde konular bize aynı yerden geliyor. Farklı kişilerle gelebilir vesaireyle gelebilir. E, fakat aynı yerden geliyor. Yani konu değişmiyor, kişi değişiyor, deneyim aynı, e, gidilen yol aynı ise. E, sen kendini değiştirdiğinde, bakış açını değiştirdiğinde, bir şeyleri fark ettiğin takdirde de e, hayatın bunu destekliyor. Gelen kişiyle o aynı konuyu yaşamıyorsun, deneyimin farklı bir yere gidebiliyor. Bu şekilde ilerleyebiliyorsun. Bana çok fazla mesela şu geri dönecek mi, bu geri dönecek mi vesaire soruları çok soruluyor. Sorun tabii ki. Fakat o döndüğünde sen aynı yerdeysen zaten aynı şeyi yaşama ihtimalin var. Sen kendini değiştirmediğinde, kendine bir şey katkı sağlamadığın takdirde e, yaşadığın şeylerin benzer olma ihtimali çok yüksek. Ben kendim de dahil, etrafımdaki çoğu arkadaşım da dahil, e, bu tarz kendilerindeki farkındalıklarla ve değişimlerle ilişkileri olsun, kendi yaşamları olsun, işleri olsun, kariyerleri olsun, e, ciddi anlamda değişimler yaşadılar. Ve bunların çoğunu hani doğum haritasından, tarot bakımlarından, söylediğimiz buradaki belki de tek bir kelimeden bile alıp yapabildiler. Yani farkındalık dediğimiz şey, aa bunu fark edin şeklinde de değil. Yani bu dolunay zaten bu tarz şeyleri çok desteklediği için bu tarz, böyle bir anlatımla geldim size. Tabii ki beğendiyseniz devam ederiz. <laughs> Ee, böyle bir anlatımla anlatmak istedim size. Ben de zamanında bu tarz sorular sordum. E, fakat şimdi odaklandığım şeyler, okuduğum kitaplar, kariyerim, kendime kattığım bir tane e, şey değerli, birinden öğrendiğim bir şey değerli. Ee, birinin yaptığı bir davranışta kendimde bir şey gördüğümde sizin sorduğunuz sorular da dahil buna. Ee, bir şeyi fark ettiğimde konu bambaşka yerlere de gidebiliyor. Bu nedenle kendinizde yaptığınız her şey, çünkü bu hayatta sadece kendinizsiniz. Ee, ben insan kaynakları <laughs> uzmanıyım bu arada. O yüzden de hani baktığımda e, iş yaşantısında da biri başkası hakkında konuştuğunda hep şey derim. Biz sadece senin haklarını ödüyoruz. Yani sen kendinden sorumlusun. Bu iş yerinde de, burada da, bu şekilde de. Bu nedenle e, siz kendinizden mesulsünüz. Kendinize kattığınız her şey, kendinize aldığınız her şey ve bunu da karşıya verebildiğiniz takdirde bir denge çerçevesinde konular farklı yerlere gidiyor. Bu dolunayın teması birazcık böyle olduğu için bir örneklendirerek uzun bir anlatım oldu. Gününüz güzel geçsin, dolunay size katkı sağlasın. Böyle sohbetler hoşunuza gittiyse artık bol bol yaparız. Görüşmek dileğiyle, sevgiyle kalın. Hoşça kalın.